Var, binamız hasarlıydı. Çocuklar iyi çok şükür. Yani canımızı kurtardık. Deprem anında baktım sallantı var. Çocuklar aldım çıktım dışarı. Ondan sonra da daha binaya girmedik. Evet, çadırdaydık. İyi ya, idare ediyor yani. Eksiklikler oluyor ama bir şekilde müdür bey ilgileniyor.
Zekeriya Bitmez Anadolu Lisesi Okul Müdürüyüm. Şimdi malumunuz Malatya'mız, deprem bölgemiz Türkiye'nin yüreğini yakan bir süreci yaşıyor. Malatya'mız da bu anlamda bu depremden ziyadesiyle etkilenmiş, olumsuz etkilenmiş bir şehrimiz. Biz de Malatya'mızda depremden mağdur olan insanlarımıza nasıl hizmet edebiliriz diye çırpınırken bu süreçte okulumuza bir çadır kent kurulması söz konusu oldu. Seve seve kabul ettik. Şu anda Malatya'da kurulan çadır kentlerden zannediyorum, söylenilenlerden hareketle söylüyorum, en düzenli çadır kentlerden birisi. Sakinlerimiz, depremzedelerimiz oldukça uyumlular, işlerimizi kolaylaştırıyorlar. Biz de onların daha rahat bu süreci atlatabilmeleri için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Rabbim inşallah bunların karşılığını bize versin diyeyim. Bir daha da ülkemize, milletimize böyle bir afat göstermesin. Yani malumunuz gezmişsinizdir zaten, gördünüz. Bu yağmur, iki gün yağan yağmur inanılmaz şekilde bizi etkiledi. Gece geç saatlere kadar, hatta ilk yağdığı gün, yoğun yağdığı gün sabaha kadar arkadaşlarımızla birlikte büyük bir mesai, çok yoğun bir mesai harcadık. Yani okulun gördüğünüz gibi çadır kurulan alanlara kanallar açtık. Kanalları genişlettik. Altlara yerel yönetimin katkısı ve depremde bize destek veren bütün paydaşlarımızın da yardımlarıyla kanalları tahliye borularıyla dışarıya taşıdık. Yani en az etkilenecek şekilde bu yağmur sürecinden en az etkilenecek şekilde önlemlerimizi aldık. Çok şükür de öyle çok ciddi bir şey olmadı.
Buradan gel gel gel. Bekir.
Depremden dolayı burada Dilek Mahallesi'nde çadır kente yerleştik. Sağ olsun imkanlarımızı sundular. Çadırlar yerleştirildi. Gerekli imkanlar bize verildi. Battaniye ihtiyacımız oldu. Okuldan gelen yardımlardan battaniye talep ettik. Battaniyemizi verdiler. Çıkan battaniyede bir değerli bir kardeşimiz, ismi Gökçe Sevgiuslu. Kendisine çok teşekkür ederiz. Çok düşünceli bir kardeşimiz. 11 yaşında. Kendisi de kendi harçlığından çıkarıp bize 100 TL de göndermiş gerekli ihtiyaçlarımız için. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Kendisini aradık, kendisiyle görüştük. İrtibat numarasını da yazmıştı. Kendisiyle görüştük, bayağı bir duygulandı, bayağı bir hüzünlendi.
Mektupta kıymetli kardeşlerim, ilk öncelikle geçmiş olsun. Umarım sizler iyisinizdir. Geçirmiş olduğunuz bu felaketten dolayı büyük üzüntü içindeyiz. Böyle bir acıyı aziz millete Allah bir daha yaşatmasın. Ölmüşlerimize rahmet, kalanlara sabırlar, yaralara Allah'tan şifa diliyorum. Büyük geçmiş olsun. Saygı ve sevgilerimle Gökçe Sevgiuslu. Bir gün sizi de misafirliğime beklerim deyip adresini de buraya belirtmiş. Kendi harçlığından göndermiş 100 lira yani. Kendisinden Allah razı olsun. Çok düşünceli bir kardeşimiz. Bu yaşta yani böyle küçük kardeşlerimiz olduğu için yani çok gururluyuz. Çok minnettarız hepsine. Ülkemiz bunlar sayesinde daha da iyiye gidecek inşallah. Allah bunları başından eksik etmesin. Yani Rabbim böyle hayırlı evlatlar hepimize nasip etsin. Telefona kendisini aradık. Sesimiz duyar duymaz anladı zaten. Malatya'dan aradığımızı duyunca anladı. Hemen duygusala bağladı. Bayağı bir de ağladı yani, dayanamadı. Hemen gözyaşlarına boğuldu. Kendisi konuşamadı, annesine verdi. Çok duygulandı çünkü. Annesiyle falan konuştuk. Hepsi bizlere çok dua etti yani. Elin yardımcı olabileceğimiz bir şey varsa dediler gönderelim. İrtibat numarası ver, irtibat numarasından size göndeririz dediler. Yani herhangi bir şeyle ihtiyacınız olursa dedi. Arayın hepsini gönderelim dediler yani.